Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle normalde bu uzun pullar ile, damla pullar ile, uzun pullar ile yapmış olduğumuz hanımlar, şöyle çubuk kullanarak ya da kalem ya da firkete kullanarak yapmış olduğumuz modelin kum boncuklu olarak yapımını paylaşacağım. Evet hanımlar, şöyle göstermek istiyorum boncuklarımı sizlere. Ben bugün anlatacağım modelde şöyle bir boncuk kullandım. Normal kum boncuğun hanımlar şöyle bir tık büyüğü, eskilerden bir boncuk. Normalde şimdi kum boncuklar bu şekilde, hepsinin kesimi aynı. Bunlar biraz daha küçük oluyor. Bu eski kesim boncuklar hanımlar biraz daha büyük oluyor. Benim tığ battım çok sık batılmış iki zincir olduğu için ben böyle biraz büyük kum boncukla yaptım. Çok da güzel oldu. Biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Normalde ama hanımlar sizlere kum boncuğun bir büyüğü, ben dizmekten üşendiğim için bunu kullanmadım. Aslında bu çok güzel olurdu. Bir büyüğü bu şekilde boncuk almanızı tavsiye ederim. Kum boncuklardan biraz daha büyük bir boncuk hanımlar. Ve isterseniz firkete kullanabilirsiniz. Boyutlarının kısa olmasını isterseniz firkete, kalem kullanabilirsiniz ya da dondurma çubuğu kullanabilirsiniz. Benim hanımlar kullandığım bu çubuklar, boğaz çubukları bunlar. Şöyle bir bant yapıştırdım şu kenarlarına. Normal şeffaf bir bant yapıştırdım. İpim takılıp hanımlar kopmasın diye, çekilmesin diye. Evet, kalem, firkete yani çengelli iğne ya da çubuk kullanarak yapabilirsiniz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz ilmeklerinizi. Ben hemen masamı toparlıyorum ve yapmış olduğum işimi alıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali bu şekilde oluyor. Kum boncuklar ile yaptım. Daha öncesinde söylemiş olduğum gibi. Tığ battım çok sık hanımlar. Ben bunu başka bir model için tığlamıştım. Ve bu modeli de bu şekilde uygulayınca çok hoşuma gitti ve devam ettim. Çok sık batılmış iki zincirli tığlama hanımlar kum boncuk için. Eğer şöyle normal boyutta bir boncuk ya da üç milim inci kullanacaksanız hanımlar, o zaman normal aralıklarla batılmış iki zincir yapabilirsiniz. Pullu oyalarda yapmış olduğumuz gibi iki zincirli tığlama üzerine yapabilirsiniz. Kum boncuk yapacaksanız benim gibi biraz daha sık batılmış iki zincir olması gerekiyor. Evet hanımlar, ben ilmeklerimin uzun olmasını istediğim için boğaz çubuğu kullandım. Daha öncesinde demiş olduğum gibi bu kenarları bantladım hanımlar, ilmeklerimin çekilmesini önlemek için, kopmasını önlemek için. Evet, hemen tekrar masamı düzenliyorum ve modelin anlatımı için geliyorum.
Evet hanımlar, modelimize başlamadan önce isterseniz dediğim gibi böyle bir çubuk kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle bir çengel iğne, isterseniz bir kalem kullanabilirsiniz. Her şekilde hanımlar modelin yapılışı aynı şekilde oluyor. Pullu oyayı yaptığımız gibi. Ben böyle bütün boncuklar aynı şekilde kesilmiş olan hanımlar, bu son zamanlardaki, son yıllardaki çıkan kum boncuklarla anlatım yapacağım. Çok minik olduğu için kum boncuğum, bakın şöyle göstermek istiyorum. Çok sık batılmış iki zincirli tığlama üzerinden anlatım yapacağım. Bunları hanımlar ben bu şekilde model anlatmak için hazırlıyorum. Model anlatmak için hazırlıyorum tülbentlerimi. Çok sık batılmış iki zincirli tığlama gerekiyor böyle küçük boncukla yapacaksanız. Eğer biraz daha büyük şöyle bir boncukla ya da pulla yapacaksanız normal aralıklı iki zincir gerekiyor bu model için. Hemen ben modelin anlatımına başlamak istiyorum. Şöyle ipimi aldım ve şöyle bir döndürüp bir ya da iki zincir ile ilmeğimi oluşturdum. Alıyorum işimi hanımlar. Yazmamızın düz tarafı önümüzde, düz tarafından işliyoruz. Ve tığ battımın altından nereden yapıyorsanız, başlıyorsanız tığ battımın altından ilmeğimi tutturdum bir sık iğne ile ve iki tane zincir çekiyorum. İki tane zincirimi çektikten sonra isterseniz bu firkete ile yapın. Firkete kısa olduğu için hanımlar, yani bununla sürekli yapmak, bir tülbenti bitirmek zor oluyor. İsterseniz firketenizi, isterseniz kaleminizi böyle tığınız ile ipinizin arasına yerleştirip başlayacaksınız. İsterseniz çubuğu hanımlar, hepsini aynı şekilde başlayacağız. Bakın şöyle ilmeğimi uzattım ve çubuğumu alıyorum. Tığım ile hanımlar parmağımdaki ipin arasına yerleştirdim. Bakın bu şekilde. Şöyle bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu, boncuğumu yaklaştırdım. Şöyle göstermek istiyorum size. Boncuğumu yaklaştırdım. Şöyle çubuğumun üzerinden atıyorum. Çubuğumun üzerinden attım. Şu anda hanımlar ilk başlarken böyle bir sıkıntı oluyor. Sonrasında sorun olmayacak. Evet, tığımdaki ilmeğimi de gerdirerek parmağımdaki ipi küçülttüm. Bakın minikleştirdim. Ve atmış olduğum ilmeği aldım. Tığımdakinden geçirdim. Sonrasında da iki tane sıkı sıkı zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımdan bir sık iğne ile kapatıyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum. İki zincirimi çektim. Bir tane boncuğumdan alıyorum hanımlar. Boncuğumu aldım. Şöyle yine çubuğumuzun üzerinden attık. Bakın burada boncuğumuz. Ve şuradaki ipi şöyle tığıma yaklaştırıyorum. Tığımın ucu ile tuttuktan sonra aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. İki tane de zincir çektim. Hemen yandaki, hemen yandaki hanımlar tığ battımdan kapatıyorum.
İki tane zincir çekiyorum. İki tane zincirimi çektim. Yine boncuğumu yaklaştırdım. Şöyle çubuğumun üzerinden atıyorum ve attığım ilmeği şöyle tığımın ucuna yakın getiriyorum. Sonrasında da hanımlar şu tığımdaki ilmeği böyle gerdirerek küçültüyorum. İpimi alıp bir sık iğne ile kapattıktan sonra iki zincir çekip hemen yandaki tığ battıdan kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İlmeğimi pardon boncuğumu aldım. Şöyle yaklaştırdım. Çubuğumun üzerinden attım ve bir sık iğne ile kapatıp iki tane zincir çektim. Ütüsünü de nasıl yaptığımı hanımlar biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Ve kapattım. İki zincir çekiyorum. Boncuğumu aldım, yaklaştırdım. Boncuğumuzu yaklaştırdık. Şöyle çubuğumuzun üzerinden attık. İlmeğimizi atarken tığımıza şöyle denk getirdik ve bu tığımızdaki ilmeği de hanımlar şöyle küçülttük. İçerisinden almış olduğum ilmeği hanımlar iki tane de zincir ekliyorum ve hemen yandaki tığ battımdan kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bakın çok güzel bir görüntüsü var hanımlar. Ve böyle yaptığınız zaman bir sorun yaşadığınızda sökmek de kolay oluyor. Eğer böyle iki zincir çekip hanımlar şöyle de yapabilirsiniz. Hemen göstermek istiyorum onu da. İsterseniz burada boncuğu ilmeğinizin içerisinden geçirip böyle ilmeğinizin içerisinden geçirip çubuğunuza takabilirsiniz. Sonrasında da hanımlar buradaki birinci zincirin içerisinden girip bir zincir ya da iki zincir çekip hemen yandaki tığ battıdan kapatabilirsiniz. Ama bu şekilde yaptığınızda bunu sökmek çok zor olacaktır. O yüzden hanımlar ben iki zincir çekiyorum. Boncuğumu alıyorum. Şöyle çubuğumun üzerinden atıyorum. Buradaki ilmeğimi sıkılıyorum. Gerdiriyorum hanımlar. İki zincir çekip hemen yandaki tığ battımdan kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar devam edip gidiyoruz. Çok pratik, çok güzel. İstediğiniz zaman söküp boncuklarınızı da geri alabilirsiniz. Pullarınızı da söküp geri alabilirsiniz bu sistemle. Evet, bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Sonrasında bunları çubuğumuzdan alıyoruz. Bantlamıştık çubuğumuzu. İpimiz zarar görmeden bu şekilde alıyoruz hanımlar. Ve şöyle ütü masamızın üzerine yerleştiriyoruz. Hemen geliyorum ben.
Evet hanımlar, şu anda hemen ilmeklerimizi yeni aldığımız için çubuğumuzdan bu şekilde karışmamış görünse de bunlar siz tülbenti işlerken birbirine girebiliyor. O yüzden sizlere şöyle ütülediğim tülbentimi geri almak istiyorum ve onun üzerinden ütüsünü nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Bu ilmekler dediğim gibi karışmış olacaktır hanımlar. Şöyle bir tarak ile önce tarıyorum bunları. Bütün boncukları ya da pulları bu şekilde ilmeklerin şu üst tarafına getirip hanımlar, şöyle getirip ütümün yanı ile şöyle ütülüyorum. Ütümün yanı ile bastırıyorum. Bütün tülbentimin kenarını hanımlar böyle boncuklarımı tarayarak, yukarıya doğru tarayarak şöyle ütümün yanı ile ütülüyorum. En son hanımlar bütün tülbenti dolandıktan sonra şöyle boncuklarıma doğru ütümü rahatlıkla sürüyorum. Ilık ütüyü hanımlar. Evet, bugünkü modelimiz böyle güzel bir modeldi hanımlar. Çok kibar oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.